İsmim Fatma, gazetecilik bölümü mezunuyum. Öğrencilik hayatım esnasında da ilk yıllarında Sosyalist Gençlik Dernekleri Federasyonu'yla hareket ediyordum. Özellikle işte 2015 sonrasında yaşayan pek çok kişi gibi, pek çok gazeteci gibi, pek çok öğrenci, aktivist gibi ben de çeşitli sorunlar yaşıyordum. Bunlar birazcık 2015'te, 20 Temmuz 2015'te Suruç katliamıyla başladı demek doğru olacak galiba. Çünkü 20 Temmuz 2015'te ben de Suruç'a giden, Kobanê'ye insani yardım götüren ekibin arasında yer alıyordum. Oradan hafif yaralı bir biçimde çıktım. Sonrasında tabii 10 Ekim Ankara katliamını da yaşadık. Zaten psikolojik olarak çok zor süreçlerdi bunlar. Bunun üzerine tabii Türkiye'de yoğun bir yani toplumsal hareketlere yönelik saldırı süreci başladı. Açık konuşmak gerekirse gerçekten yani o güne aslında katliam anına dek bizim için çok heyecanlı bir süreçti. Çok umut dolu bir süreçti. İşte Kobanê'nin de zaten özgürleştirilmesiyle bir yeniden inşa tartışmaları devam ederken aslında amaç şuydu, yani ne yapabilirsek. Çok kısa bir süre gidilmesi planlanıyordu. Evet, yani yaklaşık bir haftalık bir program vardı ama o bir hafta içerisinde ne yapabilirsek yapmak, nasıl bir yardım toplayabilirsek Türkiye cephesinden onları toplayıp götürmek gibi bir derdimiz vardı. Bunun örgütlenişinde genç kadınlar çok büyük bir rol oynuyordu. Yani özellikle bu örgütlenme safhasında diyelim, hem de bu kampanyanın yayılması esnasında işte orada kaybettiğim işte Polen, Ezgi, Büşra, Aydan gibi ki yani yalnızca yaşamını yitiren arkadaşlarımız değil, yani orada yaralanan ve şu an hayatına devam eden ya da sonrasında çok daha farklı süreçler yaşamış arkadaşlarımız da oldu tabii. Yani herkesin en önde olduğu şeydi. Yani bunda da en büyük etkinin aslında aynı zamanda Rojava'nın bir kadın devrimi olarak, yani Rojava'yı bir kadın devrimi olarak görüyor olmamız olduğunu düşünüyorum. Çünkü yani kadın devrimi derken yalnızca işte kadınlar DAEŞ'e karşı savaşıyor değil, kadınlar aynı zamanda başka bir toplumsal sistem kuruyor. Yani Suruç katliamının belki de bir suç olarak, bu kadar bir suç olarak kabul edilmeme durumu var devlet nezdinde. Yani baktığımızda devlet aslında bunu belgelerle de çok net görebiliyoruz. İşte mahkeme iddianameyle görebiliyoruz ya da işte çeşitli karar metinlerinde görebiliyoruz. Mahkeme aslında bunu işte iki tane terörist organizasyonun birbiriyle kavgası gibi bir şey görüyor. Dönüp dolaşıp aynı failleri isimler çıkıyor. Dönüp dolaşıp aynı lokasyonlara çıkıyor her şey. Ancak yani aslında başından beri gördüğümüz bir şeydi. Yani Urfa'nın merkezinde bile değil, Hilvan'da bir tane hapishanenin işte salonunda yapılan mahkeme zaten aslında gözlerden ırak ilerletilmeye çalışılıyor. Gerçekten 6-8 Ekim sürecine de baktığımızda hani bugün her ne kadar işte özellikle o dönemin HDP yöneticilerine yönelik davalar açılmış olsa da yani belki de en büyük toplu davalardan biri sürüyor şu an. Yani devlet nezdinde bambaşka bir anlatı oluşturuluyor. Ancak bu süreci yaşayanlar olarak yani biz görüyoruz, biliyoruz 6-8 Ekim'deki yani eylemler hiçbir zaman zaten aslında böyle nasıl denir? Yani zaten bu şekilde bitmesi, bu kadar fazla insanın yaşamını yitirmesi istenen şeyler değildi. Yani gayet barışçıl gösteriler, Rojava devrimi bir kadın devrimi olması. Ama onun dışında da şey var. Yani Rojava devriminin bir kadın devrimi olması tabii ki onu başkaca savaşlardan, başkaca mücadelelerden farklı bir noktaya koysa da aslında en basit anlamıyla da bir savaş var. Bu savaştan zaten hepimiz biliyoruz en fazla etkilenecek olanlar kadınlar ve çocuklar oluyor. Özellikle yani 2014'te Şengal'de olanları da gördükten sonra yani nasıl Ezidi kadınlarının yalnızca öldürülmek, katledilmek değil köleleştirilmesi gibi bir süreci gördükten sonra yani DAİŞ zaten belki öncesinde gördüğümüz başka bir şeye benzemiyordu ve buna karşı birlikte mücadele etmek gerekiyordu. HDP Merkez Yürütme Kurulu MYK'sı 6-8 Ekim için yani Türkiye halklarına çağrı yaptığında zaten ondan sonraki süreçte ondan birkaç aylık yani aslında 6-8 Ekim artık bittikten sonra ve biraz daha genel tabloyu gördüğümüzde o zaman da bunlar konuşuluyordu. Yani aslında bu günümüzün değil, ta 2014'ten başlayan bir konuşmaydı. İşte HDP MYK'sına yönelik bir dava açılma ihtimali oldu. Bir operasyon ihtimali oldu. O zaman tartışılıyordu. Zaten aslında HDP dışında herhangi bir özneyi dahil edecekse bu yargılamalara o zaman zaten aslında kendi kirli ilişkilerini göstermek zorunda kalacak. O yüzden şu an zaten olabildiğince sadece bu Kobani, sözde Kobani davasıyla değil, her cepheden zaten HDP'ye yönelik muazzam bir saldırı görüyoruz. Aslında AKP'nin çok da stratejik bir hamlesi şu an yaşadığımız durum.